Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Krallar gibi kazanmak için krallar gibi kombinemizi oluşturacağız. Şampiyonlar gibi kazanmamız için Şampiyonlar Ligi'nden maçları gündemimize alacağız. Yeni bir kanalız. Desteklerinize ihtiyaç duyuyoruz. Arkadaşlar, videoyu izlerken kanala abone olmayı unutmayınız. Videoları beğenin ve bir de varsa yorumunuzu bırakın. Tadından yenmez, bu şekilde daha geniş kitlelere ulaşırız. Bu videoda gündemimizde Lille Real Madrid, Aston Villa Bayern Münih Şampiyonlar Ligi maçları yer alacak. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu maçlarla ilgili görüşlerimi paylaşmaya, sizlere tahminler üretmeye geliyorum. Lille Real Madrid maçıyla başlayalım. 22.00'da oynanacak Decathlon Arena'daki Stade Pierre Mauray'deki bu mücadele. Lille Şampiyonlar Ligi'nde 2024-2025 sezonunda ön elemelerden başladı. Fenerbahçe'yi, ardından Slavia Prag'a geçerek gruplara, daha doğrusu lig aşamasına kaldı. Lig aşamasındaki ilk maçında Sporting karşısında deplasmanda 2-0 kaybettiler. Bruno Genesio'nun takımı geriden oyun kurmayı seven bir ekip. Rakibin ön alan baskısına eğer kırabilirse pozisyonlar bulabilen bir ekip. Diğer tarafta Real Madrid bu ön alan baskısından ziyade biraz daha rakibi geride karşılayabilir. Fakat oyunun kontrolünü de elinde tutmak isteyecektir Don Carlo. Bu karşılaşmada ben bol pozisyonlu bir mücadele bekliyorum. 2.5 üste yöneleceğim. Bol gollü de bir karşılaşma olur. Oranı da gayet güzel denenebilir. Aston Villa Bayern Münih. Villa Park'taki mücadele 22.00'da başlayacak. Aston Villa Şampiyonlar Ligi'ne uzun yıllar sonra geri döndü. 3-0'lık Young Boys galibiyetiyle döndü. Bayern Münih ise ilk hafta Dinamo Zagreb'e acımadı. 9-2'lik galibiyet ile sahadan ayrıldılar. Zagreb bir ara maçı 3-2'ye getirdi ama getirdiğine getireceğine pişman oldu. Ben de söylediğime bu lafı pişman oldum. Evet, Aston Villa evinde yine açık bir futbol ortaya koyacaktır. Bayern Münih'in hücum hattı zaten, formları zaten aşikar. Özellikle Musiala bu sezon harika futbol oynuyor. Bu karşılaşmada da yine üste yöneleceğim. Bir üst kombinesi, bol gol kombinesi, bol gol kombinesi. Bugün dilim sürçüyor, affola diyelim. Bol gol kombinesi oluşturuyoruz videomuzda. 2.5 üst tercihi bu maç özelinde de denenebilir. Dostlarım, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek, kavuşuncaya dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.